Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda oyuna yeni gelecek olan Horus Bo ve Sprout'u göstereceğim.
Got me feeling right.
Arkadaşlar Sprout benim oynadığım serverda gizemli olarak gözüküyor. Ama oyunu biraz oynadım. Tam efsanevilik oyun yani. Ee, oyun efsanevi olabilir. Olursa ben şaşmam. Çünkü çok güzel karakter. Ondan önce de göstereceğim arkadaşlar. Ve gelecek diğer skinleri de göstereceğim.
My aim is true. One shot. My aim is true.
Şu.
I fight for my ancestors.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle çok güzel bir skin. Hızlıca dostluk maçında oynayacağım. Normal maçta oynanıyor ama internetim kasar. Bo'yla hesaplaşmada oynayacağım. Kaya savaşı diyeyim. Az sesini kısayım oyunu. Evet arkadaşlar. Şimdi şu an hiç kasmaz çünkü botlarla oynuyorum zaten. Şu torrentte bile ışıklık var mı? Yok. Hayır abi. Hayır, yürü git. Vurma vurma. Vurma. Aynen bana vur. Bana vur, bana bana. Tamam. Arkadaşlar botlar yani bayağı botlar. Şöyle bir öldürür yani.
One shot.
Ama atış sesi değişmiş. Böyle elektrik sesi geliyor yani. Şu tarant gördüğünüz gibi şey de değişik. Şu. Şöyle gel. Neyse öldürdüm.
I have been blessed by the spirits.
Güzel bir skin olmuş aslında. Ama elindeki oku öyle güzel değil sanki.
My mind is clear.
Ok tutuşu.
Arg.
Çünkü bakın attığınız zaman alevli çıkıyor. Tuttuğu zaman normal. O biraz kötü. Şuradan ultiyi de doldurayım.
One shot.
Evet arkadaşlar bu böyleydi. Hepsini göstereceğim. Yeni gelecek olan hepsini göstereceğim. Bir bölüme sığmayabilir. Ee, bir bölüme sığmazsa arkadaşlar diğerlerini de göstereceğim. Şimdi sıra Sprout'ta.
Evet arkadaşlar, Sprout'u alıyorum. Sprout'ta savaş topu oynanır. Yeni harita sadece bir tane var galiba. Yok, bu yeni haritalar varmış. Rastgele bir tane seçtim. Yeni haritaları daha çok seviyorum. Arkadaşlar şimdi böyle gördüğünüz gibi biraz tike benziyor. Böyle sekiyor. Şeyi vuramazsan sekiyor. Yani mister P yine karakter karışımı. Bu arada şöyle duvardan da sekiyor. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yoksa duvardan da sekiyor. Ultisi de ultisi daha görmedim. Arkadaşlar şeyi evet, aksesuar şey işe yarıyor. Canı vur. Vur. Arkadaşlar vursana. Arkadaşlar vurmuyorlar. Ayrıca buna bir kere daha vur. Tamam, güzel. Arkadaşlar canımız böyle ya. Bir tane oradan çimen yiyor ve canımızı dolduruyor. Atış şey de böyle tike benziyor aslında. Elinden bir şey çıkıyor. Arkadaşlar şöyle ben bunu buraya mesela kalkan açtım. Oradan şu an geçemiyorum. O şey kırılmıyor yani. Bak böyle de olurmuş. Güzelmiş bu. Tamam. Çimen yedim gördüğünüz gibi. Hayır abi, yanlış yaptım. Neyse arkadaşlar şimdi şu maçı alayım. Özellikleri anladınız herhalde. İlk golü yedik, ikinciyi yemeyeceğim. Ultimi de boşa kullanmayacağım. Arkadaşlar böyle hızlıca alıyorsunuz işte. Dünkü harita geldi şansa bak. Şimdi gidiyoruz. Gidemiyoruz, gidemiyoruz. Bu beni yer. Bu beni yer. Bu beni yer. Sen şöyle dur. Ha, hayır. Abi. O kadar güçlü değilmiş ama ultisi var ya, çok işe yarıyor. Tabii ben beceremedim. Öyle bir sıkıntı var. Ha. Botun ben top atacağı zamanlamaya tüküreyim. Küfür etmek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar o zaman şey göstereceğiz. Bu veya Jesse'yi bir sonraki bölümde göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Robo, Robo Mike diyorum. Şu Koç Mike. Koç Mike'ı da bu futbolda oynayacağım ve aksesuarını göstereceğim. Gerçekten çok güzel. Aksesuar da çok güzel.
Aksesuar şeyden geçiyordu değil mi? Ee, duvarların üstünden. Hayır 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 hayır. Atma atma. Neyse çok kötü kullandım. Çok kötü kullandım. Hangi yıldız gücü var şu an bende? Zıplatıyor mu? Hayır. O zaman zıplama zamanı. Evet yapamadım. Ben bunu yapıyorum aslında da. Evet şöyle şöyle. Bakın bak ne kadar işime yarar. Attım böyle. O top sektiriyor. Ay işe yaramadı, işe yaramadı, işe yaramadı. Ya. Oğlum ya. Şöyle aksesuarı kullanmayı deniyorum da. Ben, ben mi beceremiyorum? Aksesuar hakkında. Şurada Spike var. Aa sağ tarafta Didi'ye bakın. Uçuyor. Güzel bir. Şöyle şöyle. Tam ölsün. Abi ulti çok güzel zıplatıyor. Evet bu Koç Mike'da böylece bitti. Diğer skinleri zaten biliyorsunuz. Ee, Maskot Derli, P S G Shelly. Onları şu an oynamayacağım. Şimdi arkadaşlar tüm skinleri oynayacağım. Ben Max oynamayı çok seviyorum. O yüzden Max'le oynayacağım. Bu gelsin. Max yani daha güzel karakter. Çok hızlı. dört mermisi var. Son seviyede atışı da güzel. Abi gerçek kötü harita bu. Ay öldüm mü? Botlara bak be. Ultimi bir doldurayım da. Bu server'ın botları herhalde daha da noob.
Attı lan.
Energy levels critical.
İki gol de attık arkadaşlar. Hızlı bitti. Bir de Leon'um veya bir skinle oynayacağım. Güzel bir skinle. Ama neyle oynasam? Leon'la oynayacağım ya. Leon'la oynayacağım. Yine arkadaşlar savaş topu giriyorum. Direkt yıldız uçları falan ellemiyorum. Aksesuarları biliyorsunuz zaten. Tik az dur bir oynayayım ya. Attı mı? Lan bu ne? Ulti günü mü? Aa geliyor. Şurada bir görünmez olup hızlanıyorum değil mi? Güzel. Hızlanmam güzel. Ya şu analogu da sabitlemeyi hep unutuyorum. Böyle bir krom basacağım. Hayır hayır. Vurmayın. Aa mutla. Topu sal. At ileri. Aksesuarı da boşa kullandım. Aa vallahi mı? Abi bunlardan pro botlar var yani. Çok daha pro botlar var. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şu kasayı da açayım. Hızlı çizmeler çıktı. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.